Merhabalar, yurt dışında yaşayan birisi olarak sizlerle yurt dışında yaşam konulu içerikler ve iş ilanları paylaşmaya devam ediyorum. Bu yüzden takipte kalmayı ihmal etmeyin. Bugün sizlere Belçika'dan bahsedeceğim. Belçika Çalışma Bakanı tarafından da bir açıklama yapıldı. Ağustos ayında yeni bir işçi alımı dalgası başlatılacak. Belçika binlerce hemşire alımı yapacak. Elbette başka sektörlerden de işçi alımları olacak. Onlardan da bahsedeceğim. Ancak öncelikle hemşire alımı hakkında bilgiler vermek istiyorum. Belçika Çalışma Bakanı, yurt dışı kalkınma ve istihdamı geliştirme danışmanları aracılığıyla Belçika'ya daha fazla hemşire alımını kolaylaştıracağına dair güvence verdiklerini açıkladı. Yani yasalar biraz daha gevşetilecek ve yurt dışından Belçika'ya hemşire getirilecek. Yurt dışından Belçika'ya gelecek hemşirelere ilk olarak Hollandaca dil eğitimi verilecek ve ilk grup Ağustos ayında işe alınacak. En azından gelenlerin İngilizce bilmesi isteniyor. Yani dil bilmeyen birinin her zaman olduğu gibi yine şansı yok. Bazı kişiler işte bu bilgileri paylaştığım için özellikle Avrupa'da benim gibi yaşayan gurbetçi arkadaşlarımız kızıyorlar. İşte bizim bir vasfımız yok, dilimiz de yok, hala biz entegre olamadık diyemiyor beyefendiler. İşte biz sizin bahsettiğiniz gibi asgari ücretin iki katı maaş alamıyoruz. Nerede çalışıyorsun kardeşim sen? Amcamın dönercisinde diyor, dayımın dönercisinde diyor, bilmem ne diyor. Ya herkes senin gibi mi sanıyorsun yurt dışına gelen? Adam yazılım mühendisi, adam doktor, adam inşaat mühendisi, adam ziraat mühendisi, adam hemşire, adam teknisyen. E bu kişiler senden daha fazla para kazanıyor. Çünkü bunların vasfı var. İşte ben bu bilgileri bu arkadaşlarımız için paylaşıyorum. Sen niye kendi üstüne alınıyorsun da benim söylediklerimi farklı yönlere çekip işte biz asgari ücretin iki katı maaş alamıyoruz, kimmiş onlar gidelim çalışalım diyorsun. Bir vasfın yoksa, senin bir dilin yoksa bırak Belçika'yı, bırak Almanya'yı, sen Türkiye'de de asgari ücretle çalışmak zorundasın. Vasfı olan kişilerle sen kendini kıyaslama. Önce bir dil öğren. Yaşadığın ülkeye bir entegre ol. Daha sonra yazıp çiz. Bir de bunlar şöyle bir kafada, başka arkadaşlarımız, dostlarımız, kardeşlerimiz Avrupa'ya gelmesin, çalışmasın diye öldük, bittik, geberdik, donumuza kadar vergi alıyor diye isyan eden tipler de çıkıyor. Donuna kadar vergi alıyorlarsa, öldün bittiyse, maaşınla geçinemiyorsan bırak Belçika'yı, bırak Almanya'yı, git diyorum. Bunlara diyecek başka bir şey yok. Kendileri nasıl bir kötü ruh haline sahipse oralara gelmişler, başkaları gelmesin istiyorlar. Yazdıkları, çizdikleri bu kötülüyorlar yaşadıkları yerleri. Yaşadığınız yeri siz kötülüyorsanız geri döneceksiniz. Ondan sonra gelmek isteyenlere de bu şekilde tepki göstermeyeceksiniz. Belçika'da asgari ücret bin sekiz yüz kırk iki euro. Bundan da bahsedeyim. Şimdi yine bazı gurbetçiler bu Açıklayacaklarıma kızacaklar. Yurt dışından getirilen işçilere bu ücretten daha fazlası ödeniyor dediğim için küplere binecekler. Vasıflı bir usta, vasıflı bir mühendis, vasıflı bir yazılımcı, ne bileyim bir doktor, alanında uzman bir aşçı bu ücretlerin en az iki katı kazanıyor. Amcasının dönercisinde, amcasının bilmem çorbacısında çalışan kişiler asgari ücretle çalışıyorsa bu benim sorunum değil. Dil bilsinler, meslek edindirme kurslarına gitsinler, yaşadıkları yere entegre olsunlar, bir vasfa sahip olup daha fazla maaş alsınlar. Hiç daralıp gücenmesinler. Neyse ki Belçika ve diğer Avrupa ülkelerine gelen arkadaşlarımız sosyal medya ortamından aldıkları maaşları da paylaşıyorlar, durumlarını da paylaşıyorlar. Ev aldım diyen de çıkıyor, araba aldım diyen de çıkıyor. İşçi ihtiyacı bulunan sektörleri de açıklamaya bırakacağım bir link üzerinden ulaşabilirsiniz. yüz onun üzerinde Belçika'da işçi alımı yapılması planlanan sektörler var. Ardından da bazı internet sitelerinin isimlerini bırakacağım. Lütfen açıklamaya bakın. Yorumlarınızı okuyorum, link göremiyorum, site ismi göremiyorum diyor bazı dostlarımız da. Çünkü açıklamaya bakmıyorsunuz. Videonun altında açıklama kısmı var. Oraya baktığınız zaman tüm siteleri alt alta sıralamış oluyorum. Bu siteler kariyer siteleri, Belçika'daki en ünlü siteler. Bu siteler üzerinden iş ilanlarına bakabilirsiniz. Herhangi bir vasfınız zaten varsa buradan iş başvurusu yapabilir. Oluşturduğunuz profil neticesinde de gelecek cevabı bekleyebilirsiniz. İşte dayım var, amcam var, teyzem var, bana davet gönderse Belçika'ya gelsem acaba iş bulabilir miyim diye düşünüyorsanız bu yolu da deneyebilirsiniz. Eğer gerçekten sizin iyiliğinizi isteyen bir eşiniz, dostunuz, akrabanız varsa bu yol en doğru yoludur. Gelirsiniz Belçika'da yerinde iş başvurunuzu yaparsınız. Kabul edilmeniz durumunda çalışmaya devam edersiniz. Öyle akraba varsa öpün başınıza koyun zaten. Nasıl insanlarsa bazıları yaşadıkları yeri kötülüyor. Utanmadan bazıları da gidip Türkiye'ye tatil zamanı borç istiyorlar akrabalarından. Çünkü biz öldük bittik diye yakınıyorlar. Onlar başka mesele. Dediğim gibi danışmanlık firmalarına da dikkat edin. Güvenmediğiniz hiçbir kurumla çalışmayın. Büyükelçiliklere mutlaka sorgulatın. Böyle bir danışmanlık firması var, böyle bir şirket var, işçi götürüyormuş, doğru mu? Eğer doğruysa ona göre hareket edin. Çünkü bazı hükümetler bazı ajanslarla, bazı kuruluşlarla çalışıyorlar. O kuruluşlar aracılığıyla gerçekten işçi alımı yapıyorlar. Ancak bunu dediğim gibi Belçika olsun, Almanya olsun, hangi ülke olursa olsun büyükelçiliğine mutlaka sorgulatın. Sizlerle yurt dışında yaşam konulu içerikler paylaşmayı sürdüreceğim. Bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklamaya sizler için Belçika'da işçi alımı yapılacak sektörlerin listesini ve kariyer sitelerinin adlarını da bıraktım.